En nihayetinde Recep İvedik üçün incelemesindeyiz arkadaşlar. Nihayet yani artık normalde dün gelecekti ama dün ekstra bir işim çıktı, ondan dolayı videoyu çekemedim. Ama bugün Recep İvedik üç incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi Recep'in bu seferki filminde hiçbir şeyi eğmeden bükmeden anlatacağım. Recep'in depresyon halini izliyoruz. Ne var oğlum? Şey eğmeyeceğiz bükmeyeceğiz dedik. Durun, daha yeni başlıyoruz. Burada daha yeni başladık. Bismillah. Recep'in ne hallerde gördük, ne hallerde. Psikologlara mı gitmedi? Efendime söyleyeyim, psikoloğa gidip oradan de, de, parayı ödemeden mi çıkmadı? De, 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 Cinci Hoca'ya mı gitmedi? Garip. Adı. Ne yapsın adam? De, de, bir, bir, rüyasında sürekli yaşlı bir dedeyi gördüğünden, sürekli bir o dededen de bir şeyler duymaktan ve sürekli dayak yemekten artık Recep depresyona girmiş ve daha filmin ilk sahnesinde bu Recep'imiz ne, bu rüyalarını bir tane de mahalleden bilmiş bir tane ablasını anlatıyor. De, ablası diyor ki senin içine üç artı bir şey girmiş. Recep'in yine artı on sekiz şakaları. Şimdi burada söylemeyeceğim. YouTube şey yapmasın diye. Söylemeyeceğim ama Recep'in yine abuk subuk şakalarına denk geliyoruz. Bunun ardından o Cinci Hoca olayı oluyor. Orada Recep türlü türlü olaylar yaşayıp sonrasında psikoloğa gidiyor. En sonunda köyden bir tane tanıdığı, yaşadığı eski köyünden bir tane tanıdığının kızı geliyor. <clears throat> O, o kız o da, da psikolog. Yani psikoloji okuyor. Bu, o kızla beraber onun psikolo- psikolojisine iyi gelsin diye türlü türlü aktiviteler, paintball, paintball, efendime söyleyeyim, üniversite sırasında bile katılıyordu dedi Recep. Ama onun sosyalleşmesini sağlamaya çalışıyor o, o kız. Bu çabalarına rağmen ne de, Recep filmin sonuna kadar bir türlü toparlayamıyor. Ama en son kız o da kız ona gitmeden önce bir hediye bırakmış. Bir tane kuzu. Ve, ve diyor ki Recep amca de, de, sorununun tek sebebi de, de, yalnızlık. Bu yüzden dolayı da sana, seni koşulsuz sevecek olan bu kuzuyu sana bırakıyorum diyor. Ve orada Recep'in o kızla olan hikayesi son buluyor. Şimdi be, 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 Recep İvedik üçün hikayesini kısaca size özetledim.
Recep İvedik üç açıkçası en sevdiğim filmi değildi ama yani konu bakımından hikaye de dersin, hikayenin sunumu, o güzel de, anlatımı dersin, güzel, Recep İvedik'in güzel filmlerinden de ama yani daha önce söyledim mi bilmiyorum Recep İvedik inceleme videolarımızda benim favorim dört. Yani dörtten daha iyisi yoktu bence. Zaten bundan sonraki filmimizde dördü inceleyeceğiz. Onun için de haftaya salı günü kimseye söz vermiyorsunuz. Recep İvedik dördü inceliyoruz. Recep İvedik serisini muhtemelen ben haftaya kapatıyorum. Pazartesi, pazartesi dört, böyle salı günü beş, çarşamba günü altı, de, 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 perşembe günü de yedi. Bitti, gitti. Bitiriyoruz Recep İvedik serisini. Çünkü artık bitsin istiyorum. Yeni bir şeyler de yapacağım. De, de, o büyük beyazı ve la, la'yı inceleyeceğiz. Onlar için de beklemede kalın. Sizi de seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek.